Arkadaşlar bugün karşınızda P U B G'de Squid Game ip atlama oyunu oynayacağız. Bakalım kazanabilecek miyiz? Hani şu yüz yirmi dördün öldüğü o oyun. Çocuklara çok uyumlu olmayabilir arkadaşlar. Yani çok küçük çocuklar varsa onlar izlemesin lütfen. Bakalım kazanabileceğiz mi yoksa ip bizi aşağı mı atacak? <laughs> Videoya da çok büyük bir abone sayısı bekliyorum. Bakın böyle. Hatta bir. Ama üç numara aldım. Go başla. İlk şu başlasın bakalım. İlk ben başlayayım. Ah! Şerefsiz. Vurdu bana. Aha. Geçtik. Hop. Dur lan bekle. İyi gidiyoruz. Hop. Hop. İyi gidiyoruz. Hop. Ah gidiyorduk az daha. Aa, nasıl gideceğiz oraya? Ve öldük. Bekle. Bu var ya çok şerefsiz de var ya. Aa, ama aşağı atması lazım onu. Atmıyor. Ah itti. İtti arkadaşlar. Bence bu oyunu geçebilen yok ya. Hadi. Ah lan düşüyorduk. Hop. Ah. Bizim burada çok dikkatli olmamız lazım. Hop. Dur çık. Tamam. Ya hayır. Hop. Ah be. Gidiyorduk. Vallahi gidiyorduk arkadaşlar. Huh, başlayalım. Bak şu palayı bırakınca biraz daha hızlı koşuyor. Hmm, bakalım. Hadi hadi. Atla. Yes. Hayır. Ya. Öldük. Arkadaşlar çok zor. İnanılmaz zor. Palayı bırakalım. Ya bir şu... Ya vuruyor ya. Şu sıfır sıfır biri bir atın. Geliyorum lan bekle. Oh. Ya abi hayır ya. Çok zor yapamıyorum. Ha şu sıfır sıfırı da o, tamam. Lan çok zor.
Hadi. Gidiyoruz. Şaka maka gidiyoruz ha. Gidiyoruz, bitirdik. Mi? Ya! Vurdu. Şerefsiz. Gidiyordum ne güzel. Pislik. Ulan. Siz göreceksiniz lan. Ben nasıl vuracağım oğlum? Delireceğim ya. Kazandı adam. İttirdi beni şerefsiz ya. Bir daha oynayalım. Ama şimdi, şimdi onlar görecek oğlum. Ben çok sinirlendim onlara. Bir daha açalım. Şuradaki görevlerimizi alalım o sırada. Beni vurmasaydı ben gidiyordum. Hakkımı yedi şerefsiz pislik. Keşke silah vermeseler ya. Ama sıra onlarda oğlum. Ben şimdi onları tak tak vuracağım hepsini. Var ya onlar çok tövbe tövbe ya. Oğlum çok sinirlendim şu an biliyor musun? Vallahi çok sinirlendim. Aha. Hadi. Hop. Hadi hadi. Hop. Tutun. Zıpla. Hadi. Tam arkamda. Vurabilir beni. Hadi. Hadi. Hayır. Azıcık kalmıştı. Azıcık kalmıştı. Azıcık kalmış, kalmıştı abi ya. Hayır ya. Atlayamadım ya. O da atlayama O da atlayamadı evet. İlk bu başlasın. Hadi bakalım. Ben şimdi Vurdu. Oha! Vurdu ya.
Şerefsiz. Sen şimdi görürsün. Bak yine. Ben başlarım ama. İnşallah düşer. Düşmüş. Sıkıyor. Ha, palası. Palası gitti. Ben artık ben bunu... Allah'ım tövbe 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 ya Rabbim tövbe ya. Ya ben başlarım ama ha. Ben var ya ben. Ben artık başlarım ha. Oğlum yeter ya. Adam beni vurup duruyor. Tamam lan bekle sen, bekle bekle. Bekle sen oğlum. Ha, delireceğim abi ya. O beni vursun. Ama bunlar bize göre değil koçum. Tamam lan bekle sen. İnşallah bir daha oynarsın da seni... Çok sinirlendim ya. Aa, başladı. Hadi bakalım şimdi hepsini... Başla. Lan. E tek ben varım. Tamam güzel. Beni vuracak yok. Sanki arkamda birisi daha varmış gibi ya. Hadi. Yapabilirim hadi. Çok güzel. Evet bitirdim. Ne yapacağım? Süreyi mi bekleyeceğim?
Oğlum geldim. Ha, bekleyeceğim mi? Tamam, bekleyelim, olur. Ama kazandım. Yes, kazandım. Yeah. <laughs> Kazandım arkadaşlar.